Cümleten selamun aleyküm. Bugün 28 Eylül Cumartesi. Saraybosna'da kaldığım otelin yanındayım. Şuradan gökyüzünü bir sizlere seyredeyim dedim. Bulutları görün. Burada yağmur yağıyor. Simsiyah bir bulut kütlesi var üzerimizde. Bu lamba yazdı, ışık değil. Lamba var. Bulutları görüyorsunuz. Yağmur yağıyor buraya. Yerler ıslandı. Burada havada soğudu. İnşallah cennet vatanıma doğru yağmur geliyor ha. Evet, kışın habercisi. Benim tahminim bugün günlerden cumartesi, pazar, pazartesi, salı günü bu yağmur, pazartesi, salı cennet vatanıma doğru Balkanlardan geliyor arkadaşlar. Evet, simsiyah bakın bulutlar. Evet, gökyüzü. Burada otelin yanında petrol ofisi var işte. Kafesi arkadaşımın burası. Kafenin önündeyim, otelimin. Evet. Burası tam böyle yolun işlek olan bir yol. Evet. Görüyorsun, daha da ışığın yandığı yerler var. Bulutlara bakar mısınız? Simsiyah oldu. Az önce yağmur yağdı, kesildi ama yine yağmak üzere yani. Çok siyah bir bulut var gökyüzüne, görüyorsunuz. Siyah bulutlar var, evet. Hadi hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Sizlere bu güzel videoları biraz sonra atacağım. Hoşçakalın.